Yeniden herkese merhabalar. Sizler için bugün de şahane bir tarifim var arkadaşlar. Beşamel soslu, bol kaşarlı, efsane tadıyla nefis bir fırın makarna yaptım. Denemeyen arkadaşlarımız varsa ilk fırsatta denesinler derim. Çok lezzetli çünkü. Hemen sözü fazla uzatmadan bu güzel makarnamızı nasıl yapmışız yapımına geçelim. Evet, tenceremize gördüğünüz gibi bir buçuk iki litre kadar sıcak suyumuzu koydum arkadaşlar. Kaynıyor. Onun içerisine tuz da atacağım şimdi bir tatlı kaşığı kadar. Ama öncesinde makarnamızı tanıtacağım size. Hangi makarnayla yapıyoruz fırın makarnamızı onu göstereceğim. Ee, böyle gördüğünüz gibi ortası delik kalın spagettiler tercih edin arkadaşlar fırın makarna için. Diğerleri ince olduğu için çok hamur hamur olur. Onun için şöyle bakın ortalarında boşluklar var ve kalın. Bu beş yüz gramlık yarım kilo spagettilik makarna arkadaşlar. İsterseniz bunları tümüyle böyle bu şekilde koyun içine bırakın. Ya da benim yapacağım gibi ikiye kırarak da yapabilirsiniz. Öncesinde içerisine şöyle bolca şöyle yaklaşık bir buçuk tatlı kaşığı kadar tuzumuzu atalım. Makarnalarımızı şöyle ikiye kıralım. Ben ikiye kırıp haşlıyorum. Arzu ederseniz tüm tüm de atabilirsiniz. Tamam, hepsini kırdım. Gördüğünüz gibi şöyle hafif karıştıralım. Tuzu da karışsın. Çok da fazla hamur hamur yapmayacağız arkadaşlar. Çok fazla haşlamayacağız. Böyle yedi dokuz dakika yeterli. Çünkü fırında da pişeceği için. Tamam. Şimdi bunu pişmeye bırakalım. Ara ara da şöyle hafif karıştırırsanız, sürekli karıştırmanıza gerek yok. Şöyle ara ara karıştırmanız yeterli. Makarnamız pişti arkadaşlar. Artık süzebiliriz. Şöyle bir karıştırayım. Gördüğünüz gibi bu kadar pişmesi yeterli. Makarnamızı haşladığımız aynı tencerenin içerisine şöyle iki yemek kaşığı tereyağımızı da koyalım. Tereyağımız yanmasın diye şöyle yarım çay bardağı kadar da sıvı yağımızı şöyle içerisine boşaltalım tenceremizin. Bu kadar yeterli. Tereyağımız yanmasın.
Şimdi beşamel sosumuzu hazırlıyoruz. Başka kap kirletmenize de gerek yok. Aynı kabın içerisinde yapın arkadaşlar. Şimdi tereyağımız da eridi. Şöyle üç yemek kaşığı unumuzu koyacağım. Şöyle göstereyim size. Şu bir, iki, şu da üç arkadaşlar. Unumuzun kokusu gidene kadar şöyle güzelce pembeleşinceye kadar, çok da yakmayalım. Şöyle bir kavuralım. Sonra sütümüzü ilave edeceğiz. Süt de üç buçuk dört su bardağı iki yüz mililitrelik bardaklarla yeterli oluyor. Ama baktınız sosunuz çok yoğun oldu. Biraz daha süt ilave edin. Şöyle güzelce unumuzu kavuralım. Tamam, yeterince unumuzun kokusu çıktı. Şöyle pembeleşti. Şimdi sütümüzü koyabiliriz. Şöyle şu ilk bardağımız. Topaklanma olmaması için şöyle karıştıra karıştıra yedire yedire yapın arkadaşlar. Şu iki, üçüncü bardağımız. Bir yandan koyuyorum. Gördüğünüz gibi bir yandan da yediriyorum arkadaşlar. Topaklanma olmasın diye şöyle karıştırıyorum. Bu arada rendenin kalın tarafıyla şöyle kaşarımızı da rendeledim. Kaşar da üç yüz elli dört yüz gram yeterli oluyor. Ben biraz fazla kaşar sevdiğim için dört yüz gram kadar rendeledim. Rendenin iri tarafıyla. Bunu da şimdi size göstereceğim arkadaşlar. Tamamını makarnanın üstüne koymuyorum. Birazını e, beşamel sos hazırlandıktan sonra içerisine atacağım. Eriteceğim ve makarnalarla birlikte kaşarımızı buluşturacağım. Şöyle kenara alalım kaşar peynirimizi.
Yarım bardak daha ilave edeceğim. Şimdi güzelce sosumuzu karıştırarak pişirelim. Gördüğünüz gibi sosumuz koyulaşmaya başladı. Şimdi içerisine şöyle biraz tuzumuzu ilave edelim. Biraz da karabiber. Varsa beyaz biber de ilave edin. Hatta muskatınız varsa muskat da rendeleyin arkadaşlar içerisine. Ben sadece bugün karabiber ve tuz koyuyorum. Şöyle tuz yeterli. İki daha tıklasın. Şimdi makarnamızı da ilave edeceğim içerisine. Onun öncesinde şöyle az önce söylemiştim ya arkadaşlar, kaşar peynirinin birazını içerisine koyuyorum diye şöyle yarısını beşamel sosun içerisine koyacağım. Makarna ile birlikte şöyle güzelce karıştıracağım. Bu iki su bardağı kadar kaşar peyniri arkadaşlar. Artırıp azaltmak elinizde. Malzeme listesinde videonun altına yazacağım sizler için. Oradan bakıp yapabilirsiniz. Şöyle karıştıralım. Oh, misler gibi oldu. Bu arada fırınımızı da yüz doksan dereceye getirdim. Tamamdır. Makarnamızı da şöyle içerisine bırakalım. Şöyle güzelce harmanlansın. İki adet tahta kaşıkla şöyle karşılıklı karıştıralım arkadaşlar. Biraz ocağın altında kısıyorum. Gördüğünüz gibi kapta bulaştırmadık. Şimdi direkt kare borcamın içerisine koyacağım. Dilerseniz dikdörtgen borcama da koyabilirsiniz. Baktınız beşamel sosunuz az geldi gözünüze. Koyu oldu kıvam. Biraz süt ilave edin ya da hatta ben şimdi biraz makarnanın suyundan şöyle ilave edeceğim. Altı yandığı için. Hı. Koyulaşıyor çünkü gitgide.
Şöyle biraz suyumuzdan ilave edeceğim. İsterseniz süt de ilave edersiniz. Böyle ara ara püf noktalarını gösteriyorum size arkadaşlar. Panik yapmayın. Süt de koyabilirsiniz bu esnada söylediğim gibi. Şimdi bunu direkt bu şekilde borcamımızın üzerine koyacağım. Üzerine kaşarlarımızı da ekeceğim. Sonra direkt fırınımıza göndereceğim. Makarnamızı borcamımıza koydum. Güzelce yerleştirdim arkadaşlar. Üzerine kaşar peynirini şöyle bolca serpelim. Ben biraz daha kaşar rendeledim. Kaşar peyniri bol seviyorum üzerinde. Şimdi ben bunu doğruca fırınımıza gönderiyorum. yüz seksen yüz doksan derece fırınımızda güzelce kaşarlarımız eriyinceye kadar pişireceğim. Şahane oldu arkadaşlar. Biraz da fırının alt tarafını aldım. Alt tarafı da pişsin diye makarnamızı şöyle gördüğünüz gibi orası da kızarsın istedim. Bir iki dakika sonra çıkartacağım. Evet. Kaşarlarımız erimiş. Makarnamız nar gibi olmuş. Şimdi onu çıkartalım fırından. Evet, makarnamız fırından çıktı arkadaşlar. Nar gibi kızardı. Az sonra servisini yapacağım. Biraz ilk sıcaklığı geçsin. Şu anda çok sıcak. Enfes oldu. Eğer denemeyen arkadaşlarımız varsa şimdiye kadar deneyin arkadaşlar. Harika oluyor. Nefis oluyor lezzeti. Kaşarları süne süne. Misafirinize yapacaksanız eğer misafiriniz gelmeden önce kaşarını üzerine koyup öyle fırına sürün ki onlar geldiğinde böyle kaşarları süne süne yiyebilsinler. Buraya kadar gelen arkadaşlarımdan hala kanalıma abone olmayanlar varsa abone olup bildirim zilini açın arkadaşlar. Böyle nefis tariflerimi kaçırmayın. Evet, şimdi dilimleyebiliriz artık. Şöyle üçe bölelim.
Oo, bakar mısınız? Enfes oldu arkadaşlar. Dumanı üzerinde harika bir fırın makarna. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun, kolay gelsin diyorum. Ve yepyeni tariflerde görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.